Sayın YouTube, biz Mizuki hakkında bir video çekmiştik hatırlıyorsanız. T G S de Mizuki hakkında bir video çekmiş. Ama bunlar daha hatta bizden daha detaylı inceliyorlar karakterleri, işte hesaplamalarını, yüzdelerini falan filan. Bakalım ne demiş Mizuki hakkında. Biz de bir görmüş olalım, üzerine konuşalım.
Guys, the internet has deemed Mizuki to be the worst thing to happen since World War One.
Evet, Mizuki'yi herkes bok gibi dedi diye videoya başladı dedik. Biz de dedik. Suçluyum, Mizuki'ye ben de bok gibi dedim.
Seriously, no one
Şey diyormuş, Mizuki oyunun en iyi karakteri falan diyormuş.
likes you. I am unusually late to the party this time, admittedly partially because I was kind of uninspired by her kit and I wanted to cover something else first.
Kitini beğenmedim, o yüzden videosunu erken çekmedim diyor bu arada. Hemen şöyle çevirelim size de.
I came around making this video, so let's see if she's
Ben sırf kötü demek için video çektim bu arada ve kötü yani. Hani kötü demek için video çekmedim. Video çektim ve kötü olduğunu söyledim. Yoksa hani her karaktere çekip kötü demiyoruz. Mesela Mavuika. Ya oğlum Mavuika'yı çok beğendim. Niye Mavuika'yı çok beğendin? Mizuki'yi beğenmedim. Niye Mizuki'yi çok beğenmedin? Öyle yani. Siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Şu an YouTube'dan izleyenler yorumlara yazsın. Mizuki'yi beğendim mi beğenmedim mi? Şimdi bir yaz. Bir de video bittikten sonra yaz. Mizuki'yi beğendim mi beğenmedim mi? Yani bir yaz şu an Mizuki hakkında ne düşünüyorsun? Bir de video bittikten sonra yaz. Acaba bu video görüşünüzü değiştirecek mi?
truly as unsalvageable as she seems to be. This video has been sponsored by Ugreen, which kindly sent me this multi-use charger.
Aa, Ugreen ya.
Specifically, I'm talking about Max Pro that makes it high at a sixty-five watt max charge, zero and U S B two, especially great, and that's the types regardless for a triple entry charger.
Bize globalden yazmıştı bunlar, gümrükten geçmediği için alamamıştık. Tamam abi.
It can be sure to check out this Ugreen charger in the link in the description below. First of all,
Ben de diyorum abone değil miyim adama? Abone, adama aboneymişim, tıklıyorum. Burada abone değilmişim gibi gösteriyor. Çok ilginç.
I want to say that Mizuki doesn't have the foundations of a disaster character. She has flaws for sure, but I can kind of see the logic in her kit, while I couldn't say the same about Dehya back when she came out, for example. Essentially, Mizuki is an on-field Anemo carry that
Standart karaktere çok şeyim arkadaşlar. İlk mesela böyle bir karakteri gördüm. Ulan şu karakter çok güzel. Standart yapmazlar herhalde diye düşündüm. Sonra karakterin kitine bakınca dedim ki bu karakteri standart yaparlar. Çok kötüymüş.
actually plays to the element's strengths for a change. In fact, while she's not particularly impressive in terms of raw damage, she focuses on dealing increased sword damage, so she magnifies the only Anemo elemental reaction.
Sucrose koymuş. Sucrose koymuş.
By default, that could be seen as a more
Bu arada baharatlı leblebi yiyorum arkadaşlar. Size de öneririm. Çok güzel baharatlı leblebi. Cips gibi gidiyor.
logical evolution for Anemo as opposed to carries like Xiao and Wanderer, who kind of strayed away from the course to be hyper carries instead. Since those characters didn't play to the element
Mesela arkadaşlar Sucrose, ne bileyim Faruzan gibi supportlar alan dışında oynuyorsun. Hani alan dışında seni bufflıyor. Sucrose'u veya Heizou'yu alanda oynamak istediğinde normal atakla böyle fıçı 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 diye üzerlerine hava atıyorsun. Mizuki'nin tarzı vurmaman lazım. Karakter vurmuyor. Hani böyle fıçı fıçı diye vurduğu bir sol tıkı yok.
Strengths, Hoyoverse had to release some massively strong swirls
Yani yok yani. Karakterin öyle bir animasyonu yok yani. Vuramıyor yani. Yok öyle bir şeyi. Yani bu arada siz o normal atak vurduğu leakleri görmüş olabilirsiniz ama o sadece normal dururken savaş moduna girdiğinde o şey çalışmıyor. Normal atakları.
which made them meta throughout the years. On the flip side, Mizuki, at least as a baseline, doesn't have an archetype that betrays her element, and that much I can appreciate about her. The problem is everything you find out when you analyze her kit more in detail. Mizuki can get swirl-related buffs after using her elemental skill, which makes her float on the field and increases the damage of all the swirls she triggers, essentially. During this skill, she will start automatically attacking nearby opponents with anemo damage,
Heh. Sen şimdi E skill'ine basıyorsun ve karakter Dream Drifter moduna geçiyor. Yani rüya gezen moduna geçiyor. Yanlışım yoksa Türkçesi rüya gezendi. Rüya geçer moduna geziyor ve karakter normal atak yapamıyor. Sadece en yakındaki yaratığa Anemo saldırı yapıyor otomatik olarak. Yani sen böyle ve ya, e, ultisi de yerde topçuklar çıkartıyor. Onu da anlatacaktır birazdan. Topçuklar çıkartıyor. Sen böyle uçarak hiçbir şekilde saldırmadan o topçukları yakalamaya çalışıyorsun. Yılan oynuyorsun yani.
amounting to a quite sizable quantity of hits throughout a ten seconds duration. The problem here, however, is that during this skill she can't use normal attacks, and skill attacks themselves don't count as normal attacks either.
Aynen, normal atak yok.
This puts her in a rather awkward spot
Yani Yelan'ı, Fischl'ı, Xingqiu'yu çalıştıramıyor.
from the eye of the
Ki oyunun en iyi off-field karakterleri. Alan dışı en çok işe yarayan karakterler Yelan, Fischl, Xingqiu gibi karakterler çalışmıyor.
players who throughout
Yani karaktere tekme at, yani karakteri yere düşürüp tekme atıyorlar yani.
the years have been accustomed to playing Sucrose in the same role Mizuki wants to cover, with sub D P S like Yelan, Fischl and Xingqiu in the background. So, characters that either relied on continuous normal attack execution to have any sort of impact, or at least benefited from it in some way. Mizuki, on the opposite, is a character that strays away from that course completely, and that's part of what generated the massive critiques about her kit. However, let me explain why I think her kit makes at least a little bit of sense from a design standpoint. Throughout the past few years, Hoyoverse has been slowing down at releasing characters that need the active character to do some specific thing
Mesela Furina, Yae Miko gibi karakterler çalışır. Çünkü onlar kendi kendine vuruyor.
Furina'nın petçikleri, Yae Miko'nun o totemleri falan filan kendi kendine vuruyor ama Xingqiu, Fischl gibi karakterlerinki çalışmıyor.
In order to deal field damage. The likes of Chiori, Yae, Ororon, Furina, Emilie, and so on are all more flexible than the Xingqiu Beidou of the past. I'm assuming that Hoyoverse doesn't intend to diverge from that course
Karakterin çalıştığı karakterlere bak abi, yemin ediyorum. Biraz daha uzaktan gösterse Yae Miko falan da görünür. Raiden da falan çalışır. Büyük ihtimalle çünkü Raiden için normal atağa gerek yok.
of the past. I'm assuming that Hoyoverse doesn't intend to diverge from that course in the future, and so as they release more sub D P S flexible
Mavuika da çalışır. Bu, bu resimde hata var ya. Çünkü burada daha biraz daha uzaktan çekmesi lazımdı herhalde veya kaydırma animasyonunu yapmadı. Çünkü başka çalıştığı karakterler de var. Mesela işte Raiden olur, e, Neuvillette, Neuvillette değil ne lan? Mavuika olur. Onlarla da çalışıyor.
than the Xingqiu Beidou of the past.
Aynen. E, Chiori de element olarak çalışmıyor. Chiori ve Emilie ikisi de çalışmıyor teknik olarak. Çünkü Chiori Geo Swirl olmuyor yani. E, işte Swirl olmuyor. Emily'ninki de. Dendro'da Swirl olmuyor.
I'm assuming that Hoyoverse doesn't intend to
Yani hiçbir şey yapmadan sağa sola gezecek miyiz karakterle? Evet, on tilicim. Hiçbir şey yapmadan sağa sola gezeceksin karakterle.
diverge from that course in the future, and so as they release more sub D P S like that, Mizuki's kit will start making more sense to more people. I believe this because when she plays to her strengths, Mizuki does have an argument over Sucrose in terms of playstyle. The sword damage being higher is a given, as Mizuki gets ample damage
Ya abi Sucrose'la aradaki farka bak, yemin ediyorum. Ay. Ay. Abi Sucrose bu arada Yelan'ı, Fischl'ı falan kullanabiliyor. Mizuki kullanamıyor.
bonuses, as well as having an elemental mastery bonus in her passive and in her ascension stat, so she will just do more damage in general with elemental reactions. Beyond that though, the reason her kit makes some sense to me is her elemental burst. The burst deals some initial anemo damage, and then it will continuously create some cloud-looking objects
Ultisi bir işte bir kere vuruyor. Ondan sonra etrafa küçük mamalıcıklar bırakıyor. Sinekler bırakıyor. İşte küçük mama. Sinek değil arkadaşlar. Sinek. Yemek olan sinek diyor yani yemek.
on field that can have a variety
Söylerken fark ettim. Küçük sinekler bırakıyor deyince insanların aklına yaratık olan, hayvan olan sinek gelebilir diye.
of effects. If your active character is below seventy percent H P and steps on the cloud, they will get healed by an amount that scales off of Mizuki Elemental Mastery.
Canı düşükse heal atıyor. Canı yüksekse patlıyor.
If not, then it will just launch an anemo attack at a nearby opponent.
Atıştırmalık evet. Snack. Ben mama demeyi tercih edeceğim.
The idea here is for Mizuki to never focus on attacking opponents
Aynen tam olarak böyle oynuyorsun.
on
Abi karakterin tam olarak gameplay'i bu bak. Yemin ediyorum karakterin tam olarak gameplay'i bu. Bu. Bunu yapıyorsun.
Mizuki to never focus on attacking opponents autonomously, but rather on floating over these clouds in Or to deal more damage through the burst.
<laughs>
The
Ay çok komiğime gitti abi.
healing over this Mizuki to never focus on attacking opponents autonomously.
Abi çok komiğime gitti. Abi çok komiğime gitti.
Opponent. The idea
İnanılmaz güzel leak. Bu arada tam olarak bak, karakteri buradan avareyi çıkar, yerine şunu koy.
must if not, then it will just launch an anemo attack at an opponent.
Birebir aynı bak. Birebir aynı.
The idea
Random bu şekilde uçuyorsun ki bu kadar yüksekte de uçmuyor. Direkt yerin üzerinde uçuyor. Yani yerden bu kadar yüksekte uçuyor.
here is for Mizuki to never focus on attacking opponents autonomously, but rather on floating over these clouds either to heal herself or to deal more damage through the burst. The healing part is rather unique, because it will make her perfectly functional on a team without a healer, something that Sucrose has always struggled with. So, uh, the idea here is actually fun and also makes sense from a
Ha, aynen Arlecchino'nun Charge Attack'taki uçuşu gibi.
design standpoint, but it's
Hani Arlecchino'ya sol tıka basılı tutunca uçuyor ya böyle, onun gibi.
just that she lacks a sizable enough roster of characters to make it work. While in theory there are quite a few sub D P S
Arle, e, şey Mizuki'nin arkadaşlar bayağı hani ulti atıyorsun. Yere o küçük mamalar çıkıyor. Atıştırmalıklar. E basıyorsun, uçarak onları alıyorsun. O yani. Kimler çok güzel olur? Ee, Lisa'yı niye önermem? Çünkü Lisa küçük bir alan elektrik vuruyor. Yae olur. Mavuika olur. Ororon olur. Ororon'un elektrik alanı daha büyük diye biliyorum Lisa'dan. Hem de Natlan karakteri. Ee, onun dışında e, Furina olur da Nahida olur mu ya? Nahida swirl yapmıyor ki. Nahida nasıl olacak? Hmm, Nahida swirl yapmıyor. Nasıl olacak? Hmm. Hyper Bloom falan mı acaba yap uyduracak? Hyper Bloom. Hyper Bloom'la mı acaba? Hani bunu koydun, yanına Furina'yı koydun, yanına Ororon'u koydun. İşte Swirl'le patlatıp oradan işte Nahida'nın topçuklarına falan mı yapacağız yani? Mizuki Inazumalı ama Ororon e, Ororon şey takarsan neydi onun adı? Kül şehri takarsan gene Ororon'dan Kül şehri buff'larını alabiliyorsun. Veya atıyorum e, Mavuika'yı Kül şehriyle kullanıp alan dışı kullan... Yani size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Mizuki'yi alanda kullanıp Mavuika'yı alan dışı kullanacak biriyle hani fiziksel olarak kavgaya girebilirim yani. Hani kavga sayılmaz bu arada yani, net yok ederim de.
Yayınlarımızda sponsor ve reklam yoktur. Yayınların devam edebilmesi için abone olursanız mük olur.
<laughs> Bu arada Mizuki alırsam yapacağım ilk şey. Alan dışı Mavuika. <laughs> Espri yapıyorum arkadaşlar, çok eğlenceli olur. Espri yapıyorum, çok eğlenceli olur. Ama yani hani Mavuika'ya yapılan en büyük hakaret olur. Düşünsene Mavuika'yı alıyorsun. C iki Mavuika'm var. Gidiyorum Mizuki'yi alanda oynuyorum. Çok komik olur. Mizuki'nin hasarı bir, Mavuika bir milyon vuruyor.
that don't need specific on-field actions to work. The problem is that, as a sword carry, Mizuki specifically wants characters that enable other strong damage reactions like Electrocharge, Overload, Quicken,
Şey, e, Xiangling güzel olabilir bu arada. Ya ama Xiangling'in en büyük sıkıntısı enerji charge olur tabi.
and to a lesser extent some Vaporite stuff. As a result, her current possibilities are more limited than one would like them to be. Her not taking advantage of Yelan, Xingqiu, and Fischl at their best kind of blows in particular, because uh, these are the characters that have the best mix of damage and application consistency out of all the sub D P S available to Mizuki. You could theoretically make the case to use her as an on-field carry without using her elemental skill, so uh, to use her normal attacks like a Sucrose can do, and
Bu arada Mizuki'nin standart olması benim için zarar çünkü Dehyam C beş kaldı. D altı ol-, C altı olması lazım.
while that works, that's kind of whatever. It's really something
Bu arada Sucrose'la oynamak da çok güzel hissediyor. Sürekli böyle swirl swirl olması çok güzel oluyor. Denemediyseniz Sucrose gameplay'ini deneyin. Yani şu takımı falan deneyin. Çok güzel oluyor.
that any unit with Anemo Infusion can do, and uh, somebody like Xianyun, who is a healer first and foremost, can even do it better because uh, she has better healing for the team to boot. I kind of ignored her healing potency so far, but uh, maybe this is a good moment to talk about it. It's single target healing, and it's not that potency so far, but uh, maybe this
Bu arada şu patlamış mısır makinesi gerçekte de var.
is a good moment to talk about it.
Çok ilginç bir şey.
It's single target healing, and it's not that high compared to units like Bennett or even Kuki. Moreover, the
Karakter o kadar boş ki arkadaşlar size pat-, mısır patlatma makinesinden bahsedesim geliyor yani öyle. Bir yeni karakter, yani ne zamandır bir yeni karakter hakkında bu kadar ilgisizim bilmiyorum yani. Hani Mualani'de bile hani en azından böyle bir ilgiliydik. Yani almayacağımı biliyordum Mualani'yi, Kinich'i falan ama en azından böyle bir karakterin kitine, gameplay'ine falan filan bir ilgi göstermiştim. Yani Emily'ye bile bir bakmıştık yani çünkü Burning olduğu için işte Rio testiyle oynanır mı falan filan diye düşünmüştük. Arlecchino'yu zaten aldık. Gittikçe eskiye gidiyorum. Karakter yok lan. Hani en son Sigewinne herhalde. En son Sigewinne.
The fact the active character is meant to move on the little clouds the burst creates makes it kinda awkward for characters that have to focus on hitting opponents during their uptime, and it's clearly something that is meant for Mizuki mostly. As a result, her viability as an off-field healer, for example, is much lesser than that of characters like Jean
Healer olarak kötü diyor kısacası.
and Xianyun. When she's on field, uh,
Hani Anemo Healer olarak J- Jean veya Xianyun çok daha iyi diyor.
her having healing is kind of cool, however, uh, kind of makes her a self-sustained character in the way Neuvillette can be, for example, and considering that she doesn't have to focus on opponents while she, she attacks
Semih şey yazmış. Sigewinne Mizuki aynı banner'a geldiğini düşün. <laughs> F üçe basmam bu arada. Klavyeden F üçü sökerim.
them, uh, I can see a future where she feels kind of smooth to play.
<laughs>
That said, her healing being
Of. Mizuki ve Sigewine'ın aynı banner'da geldiğini şöyle düşünüyorum. Ee, MiHoYo ofisinde oğlum var mısın sıfır satacak. <laughs> Oğlum var mısın Şubat ayında sıfır satıyoruz. Var mısın lan? <laughs> Şubat ayında satışları sıfıra indiriyoruz. <laughs> Of. Mihoyo ofisinde iddia. Var mısın lan sıfır satacak? <laughs> Şubat ayında satış yok.
Only single target and only activating if she's below seventy percent H P creates a lot of anti-synergy
Of. Mizuki'yi Furina ile falan getirirlerse güzel olur tabii. Furina'nın kendisi satacağı için Mizuki de satmış gibi görünür.
with her best available support, Furina. With all likelihood, in order to use Furina on her teams, you'll be forced to do one of two things. Either you'll have to use a second healer on team, which is a really sad scenario because it nullifies the inherent advantage of her having self-healing, or you can use Prototype Amber on her. She's a catalyst character, and so she can use Prototype Amber to alleviate the lack of synergy with Furina, considering that this weapon will heal the whole
Furina'yı heal'lemediğinden bahsediyor. Yani heal'inin Furina'ya yetmediğinden bahsediyor. Doğru. Ee, Prototype Amber versen yetebilir mi? C altı Refine beşte pardon. Refine beşte Prototype Amber bayağı heal'lıyor bu arada. Ee, bayağı heal'lediği için Furina'ya yetebilir healing'i.
team when she uses her burst. It also comes with energy refunds, so it's not like it's bad for her aside from the team-wide healing, but it's at most a band-aid, and without a second healer on team, Furina won't work as well as she does on other teams. There is also a second issue in her kit, uh, her focusing more on reaction damage than Sucrose
Ya farkında mısınız? İnanılmaz kötü bir karakter. Biz bu karakteri ya nasıl kullanabiliriz diye uğraşıyoruz. Hani farkında mısınız yani? İnanılmaz kötü bir karakter duruyor şimdilik. Biz bu karakteri işte yanına Furina koysak, Yae koysak, bir de Nahida koysak kullanılır mı lan falan diye şey yapıyoruz. Yani Mavuika'da şeydi. Ya Mavuika o kadar güçlü ki yanına ne koysak kötü olur diye tartışıyorduk. Şimdi bu karakter o kadar kötü ki yanına ne koysak iyi olur onu tartışıyoruz.
does is a double-edged sword, because a reaction damage like Swirl, Electrocharge, Overload thrives much more in A O E content than single target
Bence Mavuika çok sattığı için arkadaşlar bunu getiriyorlar ki hani Çin'de vergi kaçırıyor sanmasınlar diyor. Ulan siz bir ay böyle bir milyar dolar kazandınız Ocak ayında, nedir lan bu falan diye kavga çıkmasın diye bunu getiriyorlar ki hani bu az satsın.
content. That's because Swirls propagate elements within a certain range and deal A O E damage while also triggering reactions with that element. In single target there is nowhere to propagate that element to, and so that really limits the amount of swirls she can trigger, as well as the chain reactions like Electrocharge. Sucrose suffers from that as well in these types of teams, but in return she provides elemental mastery and damage bonus effects to allies, which increase the single target performance of the team. In comparison, Mizuki will struggle more in
Aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Bunu da anlatayım. Şimdi Open World'da biz karakterleri genelde hani çok değiştirmiyoruz ya. Mesela Open World'da Hilichurl keseceksin. Mavuika'dasın mesela, hani hiç böyle işte Citlali'ye geçeyim, ulti atayım, Xilonen geçeyim, işte E atayım falan filan yapmıyorsun değil mi? Mavuika'da motora biniyorsun E ile, pat pat kafasına vuruyorsun ölüyor. Veya atıyorum Arlecchino oynuyorsun. İşte kafasına iki yere mızrakla vuruyorsun ölüyor. Neuvillette'le vuruyorsun, üzerine işiyorsun ölüyor falan filan. Şimdi bu karakterin çalışabilmesi için alan dışı vurabilen bir karakter lazım ya. Sen şimdi oynuyorsun, Hilichurl'la karşılaştın. Alan dışı vuran karaktere geçmedin, E skill'ine bastın.
Single
Hilichurl'un karşısında böyle geziyorsun. Kimse de vurmuyor böyle. Hilichurl'un karşısında böyle geziyorsun. Vuracak karakter yok çünkü. Böyle geziyorsun. <laughs> Abi çok komik. Abi karakter her türlü komik ya. Karakter hakkında aklıma o kadar çok espri geliyor ki videoyu bitiremiyorum.
target content, because her reaction damage will still be on the low side and she won't provide any of the damage amplification for allies. As a result, she's a character that more so specialized for A O E content, and in these scenarios, as more sub D P S she likes come out, she'll probably outperform Sucrose in the long term, but for single target content, I think she's more limited offensively, but feels comfier to play, that kind of trade-off.
Karakter pasifist çıktı ya.
For now, I'll stay away from
Ya bu karakter kimin için onu düşünüyorum. Şimdi bak, Mavuika benim gibi birini mutlu eder. Hani Mavuika Genshin Impact'te hasar isteyeni mutlu eder. Yani çoğu kişiyi mutlu eder yani, eğer ki motordan rahatsız olmuyorsa. İşte Arlecchino e, mesela Arlecchino beni mutlu eder ama oyunu casual olarak oynayan birini mutlu etmez. Çünkü hani işte, işte kalkan sıkıntısı falan var. Ee, ölüyor falan filan. Öyle bir sıkıntısı var Arlecchino'nun. Hani mesela Furina çoğu kişiyi mutlu eder. Bu karakter kimi mutlu eder onu düşünüyorum ama hani bu karakter,
Kızları mutlu eder. Kızlar çok beğenmiş Twitter'da falan.
hayır, gameplay'i.
Gameplay'ini de sevmişti ya.
Ne yapacaksın?
Animasyonlarını.
Ne yapacaksın? Skill atıp arasında uçacaksın desek, casual oynayan kişi zaten hani alan dışı karakterin skillini kullanmayı bilmiyor. Hani işte Furina ile E attım, işte e, Yae ile E attım, sonra buna geçtim uçtum. Casual oynayan kişi bunu zaten bilmeyecek. Hani böyle full casual oynayan biri. Bunu kimin için yapmışlar abi bak? Kimin için? Çok merak ediyorum yani. Kimin için yapmış? Ya sırf gameplay ile bak, bu karakteri niye isterim biliyor musunuz? Ya bununla nasıl bir gameplay çıkartabiliriz diye. Yemin ederim challenge ha. Challenge.
Bence arkadaşlar bu karakteri nasıl satsınlar biliyor musunuz? Bu karakterin kitini komple silsinler. Ulti de atmasın, skill de atmasın. Karakteri alalım. Karakteri aldığımızda bize böyle şey getirsin. Etrafımıza gezsin. Hani Z tuşuna yemek koyuyoruz ya. O Z tuşuna yemek koyduğumuzda bu bize böyle yemek şey yapsın. Petçik olsun bu. Bence çok güzel olur. Bence, bence öyle daha güzel olur. Pet olarak veya pet, pet olarak wish atalım buna. Böyle yanımızda uçsun. Ben alırım o zaman.
Team-wide calculations, uh, because uh, a lot, a lot of the chain reaction
Abi normal atak vurmuyor diye hiç vurmuyor değildir. İlla vuran bir zımbırtısı vardır. Burak'cığım zaten karakterin vuran zımbırtısı var. Sen E skill'ine basıyorsun, ultiye basıyorsun. E, en sen random uçarken etraftaki yaratığa, etraftaki en yakın yaratığa vuruyor. Sen ondan sonra e, etraftaki o yemekleri alıyorsun, mamaları alıyorsun. Mamayı aldıktan sonra mama canın doluysa patlıyor falan. Öyle bir şey var ama karakter swirl üzerine olduğu için sen eğer ki alan dışı vuran bir karakterin yoksa bununla direkt hava vurursan, yani E ile uçarken veya ulti ile'deki patlamadan hava vurursan karakter çok az vuracaktır. Onunla dalga geçiyorum zaten. Onunla dalga geçiyorum. Yoksa sen işte bunun yanına Mavuika koydun, Furina koydun falan filan. İşte Swirl'le bir Swirl'le bir milyon da vurursun. Yani elbet bununla bir milyon vuracak vardır yani. Kesin vardır.
stuff with electrocharge and so on can be quite messy in terms of who is triggering what, especially in A O E content and in pre-release, so for now I will be cautious. But for now I will say she's very mediocre, aside from the few scenarios that can accommodate her. And with this, I'm done for today.
Bayağı hani herhalde yani Genshin dediğim gibi Sigewinne, Sigewine'in gene hani böyle bir şey yapmıştım yani hani aa tatlı karakter işte Sigewinne böyle sol tıka basınca kalp atıyor falan filan diye düşünmüştüm.
Yani.
Ama bunda hiçbir şey yok. Eğer ki siz de e, psikolojik problemleriniz varsa ve Mizuki almak istiyorsanız arkadaşlar şöyle bir pro- sponsorumuz var. Buradan indirimli olarak Primogem alabiliyorsunuz. Yok Dante ben Mizuki almayacağım yani teşekkürler sağlığım yerinde. Ama Mavuika için indirimli Primogem almayı düşünüyordum diyorsanız gene buralardan indirimli Primogem alabilirsiniz. beş dolarlık belki dört dolar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir şekilde şifre istemiyor. Direkt U I D ile alabiliyorsunuz. Oyunun içinde aldığınız bu iki x bonuslar var ya, onları daha önceden almadıysanız o iki x bonusları herhangi bir şeyi aldığınızda o iki x bonuslara geliyor. Siz burada bin altı yüz yazdığına bakmayın. Eğer ki oyunun içinden almadıysanız e, altı bin dört yüz seksen artı altı bin dört yüz seksen veriyor. Eğer ki daha önceden almadıysanız tabi burada gördüğünüz gibi yüz dolarlık paketi yetmiş dokuz dolara alıyorsunuz. Bu normalde iki yüz dolarlık paket, içinde hepsi var. Ama Mizuki için bunu almayın yani. Alsanız da Mizuki'yi bana söylemeyin. <laughs> Abi Mizuki için on bin lira bana söylemeyin. <laughs> Yani kendi içinizde harcayın. Mavuika için harcayabilirsiniz. Ben tabii ki oyuna pek, pek para harcamanızı önermiyorum ama dediğim gibi para harcayacaksanız da indirimli bir sitemiz var. Ee, söylediğinizde Abi, haberiniz olsun. Yani burada ne kadar primogem geleceğini yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte altı bin dört yüz seksen artı altı bin dört yüz seksen otuz iki bin, işte otuz iki bin üç bin iki yüz seksen artı üç bin iki yüz seksen, bin dokuz yüz seksen artı bin dokuz yüz seksen geliyor. İlk satın alma bonusunuz arkadaşlar. Yani bayağı bayağı hayvani geliyor arkadaşlar. E, haberiniz olsun. E, ama tabii ki daha önceden satın alma yaptıysanız, eğer ki mesela atıyorum bunu aldınız, bunu almadınız. Bunu mesela altı bin dört yüz seksen altı altı bin dört yüz seksen vermez. bin altı yüz verir ama bunu iki x verir mesela. Hani hangisini almadıysanız onun iki x'ini verir. Hepsini aldıysanız hiçbirinin iki x'ini vermez. Hiçbirini almadıysanız hepsinin iki x'ini verir. Gibi gibi. E, herhangi bir şekilde dolar kredi kartına gerek yok. Normal Türk lirasıyla da alışveriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, direkt dolar olarak çekiyor kartınızdan. Dolara gerek yok kartınızın. Haberiniz olsun. Buraya kadar izlediyseniz de bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. iki x ne zaman resetleniyor diye soran var. iki x arkadaşlar her büyük yamada, yani beş sıfır, altı sıfır, yedi sıfır gibi yamada sıfırlanıyor. Şu anda beş sıfırda sıfırlandı. Bir sonraki sıfırlanma altı sıfır olacak arkadaşlar. Yani o da haberiniz olsun. E, bu sıfırlanmalarda böyle o iki x bonuslar. E, haberiniz olsun. Şu an Kick'ten sonra diye cevap verdim. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarınız kısmından sorabilirsiniz ama ben bütün yorumları okuyorum, cevap vermeye çalışıyorum. Hepsine cevap veriyorum zaten, beni biliyorsunuz. Yorum yazacak bir şeyiniz de yoksa sonuna kadar izledim yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, sonuna kadar izledim yazmanız bile bizim kanalımız için yeterli bir şeydir. Hemen böyle kaydır. Sonuna kadar izledim. Dante yorum yazdım. Aa video güzelmiş falan filan bir şey yazarsanız çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Biz şimdi Kick'te yayına devam ediyoruz. Her akşam sekizde Kick'te yayındayız. Öpülürüz.